Canım sağ oldukça rahmetli babam, susarsam hakkını helal etmesin. Ak sütün emziren ihtiyar anam, susarsam hakkını helal etmesin.
Saygıdeğer Kağızmanlı hemşerilerim, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. otuz bir Mart yerel seçimlerinde milletimiz sandık vasıtasıyla bizi uyarmış, taleplerini ifade etmiştir. Bu bizim demokratik kazancımızdır. Milletimizin iradesine karşı boynumuz kıldan ince, hizmetkarlıkta ise başımız dik, alnımız açıktır. Seçim çalışmaları boyunca bizi yalnız bırakmayan parti teşkilatımıza, iş arkadaşlarımıza, ekibimize, takdirini bizden esirgemeyen tüm Kağızman hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. İki dönem Kağızman Belediye Başkanlığı süreci sonunda partimiz belediye başkanlığı görevini başka bir partiye devretmiştir. Son günlerde siyasi algıyla basın yayın organları ve sosyal medya aracılığıyla sanki Kağızman Belediyesi'nde partimiz yönetimi sürecince yolsuzluk yapılmış ve kesinleşen hukuksuzluk varmış gibi bir algı oluşturmaya çalıştırmaktadır. Yeni gelen belediye yönetimi koltuğuna oturur oturmaz belediyedeki çalışanların bazılarını işten çıkarmak için bahaneler uydurularak çalıştığı birimleri değiştirilmiş, adeta emekliye zorlatılmıştır. Maalesef bazı arkadaşlarımız da zorunlu olarak emekli olmuştur. Bu yetmezmiş gibi parti yönetiminde bulunan esnafların isimleri açıkça yazılı bir pankartı hukuka aykırı olarak belediye binasına asmışlardır. Bu da partimize yapılan siyasi algıdan başka bir şey değildir. Şiddetle kınıyorum. Yapılan bu siyasi algı operasyonu sebebiyle partim, işletmem ve şahsım adına bir basın açıklama gereği duyurulmuştur. Kamuoyunun da değerlendireceği üzerine Kağızman Belediyesi son on yıllık süreci içerisinde sadece adı yazılı olan birkaç esnafla iş yapmamış, pankartla yer aldığı gibi on beş yirmi milyon T L'lik bir işlem çalışmamacıyla çalışmamaktadır. Yörel esnafı neredeyse tamamıyla ticari bir bağlantısı olan belediyemizin neden diğer esnaflara ne kadar ödeme yapıldığı açıklanmamıştır. Yapılan ödeme kalemlerinin neden açık olduğu belirtilmemiştir. Sanki karşılıksız bir ödeme yapılmış gibi bir algı oluşturulmuştur.
Şahsım ve işletmem ülke genelinde birçok yerde ihalelere katılmakta, çeşitli sınıf ve büyüklükte işler yapmakta. Sadece Kağızman Belediyesi'nin ödemeleri ile işleyen bir çarkmış gibi gösterilen işletmenin olmadığını belirtmek isterim. Bilindiğiniz üzere şu anki mevcut belediye başkanı daha önce de Kağızman Belediye Başkanlığı görevinde bulunmuştu. Önceki dönemde de şahsi işletmem olan Şempen ile ihale ve doğrudan temin bedeliyle belediye birçok iş yapılmıştır. Bundan sonra da yine belediye iş yapması için yine ihale yoluyla çalışmasına devam edecektir. Seçim çalışmalarında Kağızman şeffaf belediyecilikle tanışacak diyen başkana soruyorum. Şeffaf belediyecilik Milliyetçi Hareket Partisi'nden arındırılmış bir Kağızman Belediyesi midir? Başkanım, şeffaf belediyecilik anlatmaya çalıştığım bilmeden karaladığı esnaf mıdır? Hizmet midir nedir bilmem ama şeffaf işletmecilik anlayışıyla çalışan şahsım ve işletmemin veremeyeceği hiçbir hesap yoktur. Yaptığımız işlerin hepsi şeffaf ve usulüne uygun yapılmıştır. Yapılan işlerimizde gerekli kontroller ve bilirkişi onayından geçtikten sonra belediyeye devredilmiştir. Benim de ilçe yönetiminde bulunduğum iki bin on dört yerel seçiminden sonrası belediye o günkü değeriyle yaklaşık kırk yedi milyon T L iddia edilen borç ve içi boş bir kasa devri almıştır. Şahsım yani iki bin on beş yılında ilk kapalı pazar yerinin ihalesini aldım. Sırasıyla kapalı hayvan pazarı, Tugay, Tugay mevkiinde belediye araçları için yapılan hangar, kapalı otopark, yani belediyeden bazen ihale, bazen de doğrudan temin olarak aldığım ve yapıp teslim ettiğim karşılığıdır bu paralar. Ne zaman aldınız diye sorarsanız iki bin on beş yılında yaptığım ilk ihalenin parasını iki bin on altı yılında aldım. Çünkü belediyenin ödeme yapacak parası yoktu. Hesaplarına bloka konulmuştu. Ancak yaptığım işin parasını bir yıl sonra aldım. Gönül isterdi ki belediyede asılan pankartın alınan paraların karşısına da yapılan işler yazılsaydı şeffaf belediyecilik böyle olurdu. Ben Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanı olarak partim, işletmem ve şahsım adına bu iddiaları ve algı peşinde koşanları şiddetle kınıyorum. Herkesi temiz siyaset yapmaya davet ediyorum. Bu iddialar ve bu, bu tür asılsız haberleri yapanlar ve yayınlayanlarla ilgili hukuki süreç başlamıştır. Kamuoyuna saygıyla sunarım. Teşekkür ederim.